Ah, ah, ah.
Sen atlamayı seviyordun değil mi Semih? Hadi bir göreyim seni koçum.
Ah, istediğinizi vereceğim. Her şeyi anlatacağım. Paraları, uyuşturucuyu, kumpası, patronu, her şeyi. Her şeyi. Yaşam güvencesi istiyorum sadece.
Patronun kim lan?
Anlatacağım. Yaşam garantisi istiyorum sadece.
Ah, ah, M K C, M K C durdur şunu.
Bence, bence çabuk anlat yoksa...
Ah, ah, ah,
M K C! M K C! M K C durdur şunu M K C.
Tamam bir sakin ol, bir sakin ol gel. Sakinim ben. Ben konuşacağım. Sakin. Ölmeyeceksin lan. Çok kan kaybediyor, yaşamaz bu. Hastane. Saçmalama, ne hastanesi? Konuşmadan ölmeyeceksin değil mi lan?
Yürü yürü yürü. Polisler geliyor. Çabuk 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 kaç. Çabuk yürü. Bas gaza bas gaza bas. Çabuk çabuk çabuk. Arka tarafa. Gel gel. Yukarı bakın yukarı.
Dondurma da bitti. Cips yiyor muyuz hala?
Bak sen. Kola, dondurma, cips, pizza. O küçük midende yer kaldı mı?
Böyle olaylı filmleri çok seviyorum. Şımartılıyorum. Sen hiç hayatında korku filmi izledin mi?
Hayatımda. Halacığım, beni yaşıtın sanmandan çok mutlu olduğumu söylemiş miydim sana? Hı?
Devriyelik bir durum yok oğlum. Arkaya da bir araba sabitleyin. Yüksel amirinize de öyle dedi dersiniz, tamam mı?
Tamam müdürüm.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben bir şeyler duydum. Telefonda aramak içime sinmedi. Gidip bir bakayım dedim. İyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz. Kapıda beklemeyin, içeri girin.
Mersi.
Abimle Barca'dan haber var mı?
Timsahın kuyruğunu yakaladılar. Az kaldı az.
Ee, Mustafa Kerimcan'ın hanımı nerede?
Adliyede. Bugün duruşması varmış. Gitmek istemedi ama zorla yolladım.
Aferin sana Ateş kız, aferin. Sen de böyle bir polis yakını kumaşı var. Dirayetli olmak lazım böyle günlerde.
Sizi bir yerden gözüm ısırıyor.
Halanın dükkanının önünde karşılaşmıştık. Ne haber?
Ne olsun işte, suçlularla uğraşıyoruz.
İşte bizde işler böyle. Nesilden nesile gidiyor. Ben Barca'ya bayrağı teslim etmiştim. Mustafa Kerimcan da sana mı teslim etti?
Aç mısınız? Anneme pizzası yaptı.
Ee, bana yasak, ben yiyemiyorum.
Hmm.
Hadi git götür.
Buyurun.
Aferin. Kendi derdinizi tasanızı çocuğa sıçratmamışsınız.
Elimizden geldiğince uzak tutmaya çalışıyoruz. Başarılı oluyor muyuz bilmiyorum.
Ben söyledim ya, daha ne istiyorsun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.